I R kumandalar kızılötesi sistemle çalışan kumandalardır. Kumandamız verici görevi görür. Böyle bir alıcı görevi gören parçamız vardır. E, alıcının üç tane bacağı var. S sinyal bacağı, ortadaki artı beş volta bağlanacak bacak, eksi de G N D bacağı. Bazı alıcıların üzerinde S yerine in pin de görebilirsiniz. Şimdi bu uygulamamızda kumandamızın gönderdiği kodları öğrenmek için bir uygulama yapacağız. Hangi tuşa bastığımızda farklı bir kod gönderiyor verici, vericimiz. Alıcımız da bu kodu anlıyor. E, uygulamalarda bunu kullanmak için öncelikle hangi tuşun hangi kodu gönderdiğini anlamamız gerekiyor. Bağlantımızı yapıp ondan sonra mblock programımızda kodlarımızı hazırlayıp yükleyeceğiz. Tek tek kodlarımızın öğreneceğiz. Hangi tuş bire bastığımızda hangi kodu gönderiyor? İkinci tuşa bastığımızda hangi kodu görünüyor? Bunu öğreneceğiz. Bağlantımızı yapalım. Alıcımızı breadboard'umuza bağlıyoruz. Jumper kablo aldım. S sinyal bacağını buradan Arduino Uno'mdaki ikinci dijital pine bağladım. Ortadaki artı bacağımı jumper kablo aracılığıyla beş volta bağladım. Son olarak da eksi yani G N D'yi jumper kablo ile G N D'ye bağladım. Şimdi mblock programımızda kod bloklarımızı hazırlayıp işlemimizi tamamlayacağız. Bağlantımızı yaptıktan sonra mblock programımızı açtık. Burada Arduino aygıtlar bölümünde Arduino Uno'muz seçili. Önce uzantı eklememiz gerekiyor. Burada kuklaya hangi tuşa bastığımız, hangi kodun geldiğini söyletmek için bir uygulama yapacağız. Bunun için uzantılar bölümünde girdik. Önce yükleme modu yayınını uzantısı da eklememiz gerekiyor. Çünkü yükleme modu yayınıyla kuklalara böyle şeyler yaptırabiliyoruz. Uzantı bölümünü açtık. Evet. Upload Mode Broadcast diyen uzantıyı ekledik. Daha sonra tekrar uzantılar bölümüne tıkladık. Bu sefer arama bölümüne I R yazıyoruz. Bundan ilgili bir sürü uzantı geldi. X-Transfer'in veya Serhat Kaan'ın geliştiricisi olduğu uzantılar, ben daha önce denediğim uzantılar, ikisi de çalışıyor. Şu an X-Transfer'in uzantısını ekliyoruz. Şu an onun kod blokları geldi. Arduino Uno başladığındayla her zamanki gibi başladık. Daha sonra uzantısını eklediğimiz I R kontrol kod bloklarına geldik. Burada I R alıcı pin iki diyor. ikiye bağladığımız için buraya bir değişiklik yapmıyoruz. Tanımladık. Burada yani ikinci pinden biz kumandamızdan gelen kodları okuyacağız dedik. Sürekli tekrarlayı aldık. Burada bir şartımız olacak. Bunun için eğer ise bloğunu aldık, yerleştirdik. Şartımızsa e, kumandadan bir veri akışı var mı? Bunun için gelen veri var mı kod bloğunun içine koyduk. Gelen veri varsa ne yapacak? Bizim pandamıza bir mesaj gönderecek. Pandamızın bize söylemesi için. Yükleme modu yetisi gönder mesaj diyoruz. Altına da mesaj değeri, yani mesaj gönderecek ama mesajın değeri ne olacak bunu getirdik. Bu bir yazan kısma da uzantısını eklediğimiz gelen tuş kodu. Yani göndereceği mesaj bizim tuşumuzdan gelen, kumandamızın tuşundan gelen kod olacak. Tabii ki şunu yapmayı unutmuyoruz. En alta da veri almaya devam et diyoruz. Bunu yapmazsak bir kere veri alacaktır. Ondan sonra kumandadan gelen değerleri okumayı bırakacaktır. Kuklalar bölümüne geldik. Daha sonra. Hemen buraya da bir uzantı ekleyelim. Sildik. Buraya da yine yükleme modu yayını olmadığı için yükleme modu yayını uzantısını ekledik uzantılar bölümünden. Yükleme modu iletisi alırken diye başlatacağız. Sürekli bir mesaj geleceği için. Görünümden merhaba diye aldık. Bu merhabayı değiştireceğiz. Ne olacak bu? Mesajın değeri olacak. Onun için tekrar yükleme moduna geldik. Yükleme modu mesaj değerini buraya koyduk. Şimdi aygıtlar bölümüne gelip Bağlan diyoruz ve yüklememizi yapıyoruz. Yüklememizi yaptık. Yüklememizi yaptıktan sonra kumandamda şu an sırayla tuşlara bastığımda pandam o tuşun kodunu söyleyecek. Burada önemli olan basarken basılı tutmamak ve arka arkaya bastığımızda hatalı mesaj gözükebiliyor. Onun için yavaş yavaş denememiz lazım. bire bastığımda bu değer çıkıyor. ikiye bastığımda bu. üçe bastığımda bu. Bunları bir kağıt kalem aracılığıyla not alacağız. Daha sonraki işte kumandayla led yakma, kumandayla servo motor çalıştırma veya iki tekerlekli bir araç çalıştırma gibi bir etkinlik yapacaksak orada bu kodları kullanmamız gerekiyor. Onun için kumandamızın tüm kodlarını bir yere not almamız gerekli.